Arkadaşlar merhaba, biz okula gidiyoruz değil mi?
Okula mı gidiyoruz?
Evet.
Hadi gel bakalım, yürü bakalım. Ne var bugün okulda? Ama bugün sivil giyinmişsin Eymen. Eymen. Eymen.
Evet.
Bugün çok sivil giyinmişsin.
Evet. Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz bugün, okula mı?
Ya bu yine mi?
Evet yine aha. Bunun sortunu çekmiştik. Yine yolun kapandı senin.
Buradan gideceğiz değil mi?
Hadi gel buradan gidelim. Ezan da okunuyor ha. Hadi gidelim. Hadi Eymen gidiyoruz Eymen. Hadi hızlı, geç kaldık. Geç kaldık, gel. Ya çok yavaş yürüyorsun arkadaşlar. Niye böyle yürüyorsun? Askeriye mi burası? Eymen. Okula geç kaldık hadi. Hadi gidelim okula. Evet arkadaşlar, Kerem'in bugün beden dersi eğitimi var. Beden dersim var değil mi? Eğitim dedik ya. 3 dakikamız kaldı, hadi hızlı yürü. Sen böyle yaparsan var ya, biz bugün okula gidemeyiz. Burada mısın? Hadi yürü bakalım. Zor yerlerden geçiyorsun ha Eymen. Hadi okulda sürpriz var, hadi gel. Eymen. Eymen. Ya sen niye biçim yürüyorsun? Aa, çöplere bak, çöpler dolmuş kanka. Yerlere atmışlar ha. Okula gidiyoruz arkadaşlar. Dodi'nin beden dersi mi var bugün ama bu yavaş yürüyor. Okula geç kalacağız bunun yüzünden. Yürü, yürüsene. Ya neler yapıyorsun sen böyle? Ama okula geç kalacağız. Aha saklandı. Direğe ne yapıyorsun? Hadi okula bir şey yapmışlar okula, bak gel. Ya Eymen. Ya düşersen? Hadi gel. Okula gidelim, hadi devam edelim. Eymen çok az kaldı okula. Bahçeye kadar çekeyim. Tamam mı? Bahçede sana bir sürpriz var, gel. Ne var biliyor musun? Sürpriz geliyor.
Yavaştan görebiliyorum.
Görebiliyor musun? Ama gel biz.
Ne görüyorum?
Aha heyecanlandı Dodi. Dodi çok heyecanlandı.
Bir şey gördüm okulun orada. Bir şey gördüm.
Ne gördün? Ben de bir şey gördüm kocaman. Bak orayı çekmiyorum şu anda. Merak etsinler. Sen de çok merak et. Tam görmedin, gel.
O ne be?
Gel buraya. Göstermeyeceğim orayı şu anda, gel. Aha yüzün gülüyor, gördün galiba. Hadi gel karşıdan karşıya geçelim. Devam et. Hadi gidelim oraya. Az kaldı. Bahçede var ya kocaman çok güzel bir şey var ama karşıdan karşıya geçerken dikkat edeceğiz Eymen. Arabalar geçiyor buradan. Gel bir dakika dur. Sol tarafını kontrol et. Ben ediyorum şu anda. Eymen'i şu anda karşıdan karşıya kontrollü bir şekilde geçiriyorum arkadaşlar.
Ve gördüler mi?
Dodi göstermedim hala. Çekeceğim şimdi oraya, gel. Seni bir karşıdan karşı.
Göstermedim mi?
Şimdi mi? Gel bak buraya. Şimdi göstereceğim. Göstermedim hala. Gel bakayım. Gel sen de göster bakayım. Sürpriz yapalım gel. Yavaş yavaş çekiyorum. Önüne bak, dikkat et, araba var önünde. Gel gel. Evet çekiyorum. Evet Dodi'ye sürpriz. Bahçemizde bu var. Bugün Dodi eğlenecek. Değil mi? Eymen bak buraya çekiyorum. Bak bahçede ne yapmışlar. Bak. Kaydırak var. Gördün mü sürprizi? Dodi. Bak. Eymen. Hadi okula gidelim. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay yap.
Bay bay.